Çaylak bir polis memuru olan Jake, Los Angeles'ın tehlikeli sokaklarını kendi krallığına çevirmiş, narkotik efsanesi Dedektif Alonzo'yla eğitim adı altında bir gün geçirir. Fakat bu bir eğitim değildir. Bu ahlaki bir sınavdır. 2001 yapımı Training Day, siyah ile beyazın iç içe geçtiği gri bir dünyayı konu ediniyor. Filmde Alonzo, rozet taşıyan bir polis olmasına rağmen düzenin kirlenmeden korunamayacağını savunur. Ona göre kurt ile savaşmak için kurda dönüşmek gerekir. Jake ise bu fikre direnmeye çalışır. Sokağın vahşi adaletini kabul etmez. Fakat film ilerledikçe yanlışla doğru birbirine karışır. Jake kendini ahlaki bir ikilemin içinde bulur. Denzel Washington'a en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazandıran Training Day, karanlık atmosferi, farklı sinematografisi ve iyi yazılmış senaryosu ile kaçırılmaması gereken bir yapım. Bu tarz öneriler için Flanör'e abone olun, film aramakla vakit kaybetmeyin.